Size çay hazırladım, için hadi. Songül sizi böyle görse vallahi kıyameti kopartırdı. Biz daha ölmedik lan. Ağlamayın derdi. Ya bu çocuk böyle lanlı lunlu konuşmaya nereden alıştı acaba?
İlkokulda. İlkokulda alıştı. Ben böyle küçücük çelimsiz bir şeydim, hatırlıyor musun?
Çok zayıftın.
Ben güçsüzüm ya. Oğlanlar sürekli vurup vurup kaçardı. Songül de onlarla kavga ede ede. Alıştı işte böyle konuşmaya.
Şimdi buraya ilk geldiği gün babası hapse girmiş, annesi de olmayınca bir akrabası getirdi bıraktı. Daha bu şu kadarcık. Gözler yemyeşil, o saçlar kıvır kıvır, ay dünya tatlısı bir çocuk. Neriman Hanım tabii her zaman olduğu gibi bana bağırıyor. Şimdi sebebini unuttum geçmiş gün. Bu bizim Songül. Bacak kadar boyuyla geçti Neriman Hanım'ın karşısına, demediğini bırakmadı, ağzına geleni söyledi.
Neriman Hanım ne yaptı?
E ne desin, götür şu veledi karşımdan hediye diye bana bağırdı. Neyse ben bunu aldım yatağına götürdüm. Bak dedim, müdire hanım buranın başkanı. O başkansa ben kralım <laughs> demez mi? Bir daha seni azarlarsa sen beni çağır Hedoş'cum, ben seni korurum diye de tembihlediydi evladım.
Hedoş lakabını o takmıştı değil mi sana?
Kızlar ne olur ağlamayın. Songül gelecek yine koruyacak hepimizi. Songül ya ona bir şey olur mu?
Olmaz değil mi?
Kim? Serkan. Efendim Serkan. Yok. Hala bir haber yok. Tamam. Tamam ararım.
Aa, Neriman Hanım kulakları çınladı herhalde. Alo?
Ne yapıyorsun Hediye? Songül'den bir haber var mı?
Feride Hanım'ı aradım ama açmadı. Ne yapalım, bekliyoruz biz de. Meral de geldi yavrum, çok ağlıyor da. Perişanız vallahi Neriman Hanım.
Meral'in ne işi var yurtta? Neden bana sormadan içeri alıyorsun? Anasının belalıları şimdi tehdit etmek için kapıya dayanırsa ne yapacaksın Hediye?
E ben şimdi ne diyeyim Neriman Hanım? Seher kızı getirdi buraya bıraktı. Sonuçta burası onun yuvası. Başı sıkıştığında tabii dönüp buraya gelecek.
Oldu. Yol geçen hanıydı ya yurt. Peşinde silahlı adamlarla kimse dönüp gelemez efendim. Gönder gitsin. Benim başım belaya sokmayın.
Ben Meral'i kovamam Neriman Hanım.
O zaman ben kovarım. Kapat telefonu Hediye.